Evet arkadaşlar, elektrik iletimiyle devam edelim. Katı, serbest elektron sayısı fazla ise elektriği iletir. Bazı katılar biliyoruz ki elektriği iletmiyor. Ne bunlar? Kitap, kalem, tahta gibi. Demek ki bu katıların içerisindeki elektronlar çekirdeğe sıkı sıkı bağlı, serbest halde değiller. Sıvı, artı eksi iyonlarına ayrışabilen sıvılar elektriği iletir. Mesela saf su elektriği iletmezken saf suyun içerisinde tuz attığımız takdirde sodyum klorür artı eksi iyonlarına ayrışabildiğinden dolayı iletken hale geliyorlar. Plazma iyi bir iletkenliği vardır. Hatta çok iyi iletkenlerdir. Gazlar ise normal şartlar altında elektrik iletkenliği yoktur. İletken hale gelirler. Nasıl? Düşük basınç ve yüksek gerilimle. Gerilimin diğer ismi hatırlayalım. Potansiyel farktı. Düşük basınç ve yüksek gerilim olduğunda iletken hale gelebiliyorlar. Buna örnek olarak da yıldırımı verebiliriz. Elektrolize devam edelim. Elektrik akımını kullanarak suyu elementine ayırmaya elektroliz diyoruz. Şimdi şöyle bir sistemimiz var. H2O, su biliyoruz ki H2O'yu elementlerine ayırdığımızda 2H artı O eksi oluyor. Şimdi elektroliz kabımız su içerisinde. Tabi saf su iletmediğinden dolayı buna bir sülfürik asit atabiliriz, tuz atabiliriz. Diyelim ki tuz attık, sodyum klorür attık. İletken hale geçti. Elektronlar şuradan hareket ediyor. Tabii şu tarafta artı kısmı. Şöyle şimdi H da element bileşene ayrıldığı zaman 2H artı. H'da bir tane artı fazlalığı var. Değil mi? Şimdi eksi şu taraftan geldi. H bir artıyı vermesi, bir artıdan kurtulup nötr hale gelmesi için şurada katotta bir tane artısını vermesi gerekiyor. Şöyle O da şu taraftan geldiğinde şu eksisinden kurtulabilmesi için anotta, burada katot eksi anot artı demek. Anotta bir artı alması gerekiyor. Nötr hale geçmesi için. Daha sonra burada hidrojen gazı birikiyor. Şu tarafta da oksijen gazı birikiyor. Bunlar hacim olarak da H2 olduğundan dolayı 2 ve H da birikiyor. V de O'da birikiyor. Yani hidrojenden 2 V hacminde birikirken oksijenden V hacminde birikiyor. Bu şekilde suyu elementlerine ayırmış oluyoruz. Şimdi evet, iletkenliği etki eden faktörlere bakalım. Sıcaklık, bağ kuvveti, iletkenin boyu, kesit alanı, iletkenin cinsi. Bunlar iletkenliği etki eden maddeler.
Sorularda karşınıza çıkabilir. Şimdi Ohm yasası. Ohm yasasıyla devam edelim. Ohm yasası neymiş? Direnci sabit olan bir iletkenin uçları arasındaki potansiyel farkı akım şiddeti ile doğru orantılıdır. Buna Ohm yasası denir. Şimdi potansiyel fark akım şiddetiyle doğru orantılıdır. Buna da biz Ohm yasası diyoruz. Şurada çizmişim zaten. Şimdi biz şuraya alfa açısı diyelim. Şimdi şurada doğru orantı var gördüğünüz gibi. Şöyle V1 artarken I de 1 artıyor. V2 artarken I de 2 artıyor. V3 artarken I de 3 artıyor. Biz buranın tanjantını alırsak. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Karşı bölü komşu. Öyleyse şöyle karşı aynı zamanda şurası şuraya eşit değil mi? Karşısı neymiş? V. Potansiyel fark. Komşusu neymiş? I. V bölü I. Bu bir sabit. Bu da eşittir R'ye. Yani V eşittir. İ'yi şuraya çarpım durumuna atarsak I çarpı R oluyor. VIR formülü karşımıza çıkıyor. Bu da Ohm yasası. Bir soruyla devam edelim. Şekilde devre parçası var. Şekildeki devrede ampermetrede okunan değer 4 amper olduğuna göre voltmetrede okunan değer kaçtır? Ampermetre neyi ölçüyordu? Akımı ölçüyordu. O zaman I yerine ben 4 amper yazabilir miyim? 4 ampermetre 4 amper değerini gösteriyorsa o zaman akımım 4'tür. Şöyle bir formülümüzü yazdık. Ezberlemesi gayet kolay. I yerine 4 yazdım. Direncimiz neymiş? 8 ohmmuş. O zaman ben R yerine de 8 yazdığımda 4 çarpı 2 32. Şöyle potansiyel farkı ne ölçüyordu? Voltmetre ölçüyordu değil mi? Benden ne söylüyor? Voltmetre okulan değeri soruyor. Ben 32 volt burada değer buldum. Voltmetre neyi ölçüyordu? Potansiyel farkı ölçüyordu. O zaman ben voltmetrenin ölçtüğü değeri 32 volt derim. Dirençlerin bağlanması, burası çok önemli. Çeşit çeşit soru tipi çıkabiliyor buradan. Çıkacaktır karşınıza, hatta çıkabiliyor değil. Şimdi dirençlerin bağlanma şekline bakalım. Seri bağlanma. Dirençlerin aynı akım kolu üzerinde düzenlenmiş ise buna seri bağlama denir. Tekrar bakalım. Dirençler aynı akım kolu üzerinde düzenlenmiş ise buna seri bağlama denir. Şimdi artıdan elektrik akımı şuradan başladı. Şuradan I olarak göstermişim. R1, R2 ne yapıyor? Tamamlıyor, eksiye geliyor. V potansiyel farkımız R1, R2. Aynı akım kolu. Şurası I ise şurası da I değil mi? Şurası da I. Hepsi aynı akım kolu üzerinde oldu mu? Oldu. Öyleyse biz buna seri bağlama diyoruz. Şimdi burada önemli noktalar var. Şimdi I akımı şuraya I1 diyelim. Şuraya da I2 diyelim. Şimdi I akımı eşittir I1'e çünkü aynı akım kolu. O da eşittir I2'ye. Bütün akımlar seri bağlamada eşit oluyor. Şimdi ben bunun potansiyellerini bulmak için şurası V, şurası V1, şurası da V2. Şuradaki V ile şuradaki V'nin toplamı birbirine eşit olacak. Yani şuraya ben üçüncü bir V kol çizdiğim zaman V1, V2, V3 olsun. V1 artı V2 artı V3'ün toplamı gene V olacaktır. Bunlar birbirine eşit olması lazım. Yani şuranın V'si ile şuranın V'si birbirine eşit olması gerekiyor. V eşittir V1 artı V2. Bunların eşdeğer dirençlerini bulursak R eş olarak gösteririz. Direkt R1 ile R2'yi topladığımız takdirde bize R eşi verecek. Gayet kolay. Şöyle yorum sorusu olarak da neydi bir formülümüzde V ile R bölüm durumunda olduğundan dolayı bunlar doğru orantılıdır. Unutmayalım. Yani potansiyel fark artarsa R de artar. Paralel bağlamaya bakalım. Dirençler her biri ayrı akım kolları arasında düzenlenmiş olursa buna paralel bağlama denir. Şöyle yine bir devre çizdim şurada. Artıdan geldi. Şöyle şuradan yukarı doğru bir kısım. Şuraya I1 diyelim. Şuraya da I2 diyelim. Yani akım ikiye bölündü. Ne demiş? Dirençler her biri ayrı akım kolları arasında düzenlenmiş olursa buna paralel bağlama deniyor. Evet, akım ikiye bölündü. Şimdi biz az evvel ne demiştik? Şuraya V diyelim. Tabii. Ne demiştik seri bağlamada? Potansiyeller birbirine eşit olması gerekiyor. Şuranın şuraya eşit olması gerekiyor. Şunun, şunun, şunun birbirine eşit olması gerekiyor. Yani V eşittir V1, o da eşittir V2. Şimdi akımları bulmak için ise akım şuradan gelmişti. Şurada ikiye ayrıldı. Bir kısım yukarıya, bir kısım aşağıya geldi. O zaman ben I1 ile I2'yi toplarsam bana i'yi verir mi? Verir. Ben i'yi bulmak için de I1 artı I2 diyeceğim.
Şöyle R eş eşdeğer dirençlerini bulmak için de formülümüz 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2. Yani buradaki direnç 1 bölü şuradaki direnç artı 1 bölü şuradaki direnç. Bunu kısa yoldan dirençlerin çarpımı bölü toplamları olarak da bulabiliyoruz. Gerçi hani burada da aynı şekilde R1'i şu tarafa atarsam, tabii şunu R1 ile sağ şey yaparsam, şuraya R2 çarpımını şuraya R1 çarparsam ne olur? R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2 olacak. Şimdi dedim ya, burada çok soru tipi karşınıza çıkacak. Çok önemli bir ayrıntı. Soruları kolay yoldan çözebilmeniz için. R, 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 N tane direncimiz olsun. Biz burada R eşi basit yoldan bulabiliyoruz. R eşi direkt R'yi kaç tane direnç varsa onu bölerek bulabiliyoruz. Mesela şurada bir örnekte göstermişim. 4 ohm, 4 ohm 2 tane direncimiz var. İkisi eşit olduğundan dolayı R, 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 R olarak göstermişim. İkisi eşit olduğundan dolayı kaç tane direnç var? 2 tane var. Ben direkt 4 ohm'u 2'ye böldüğümde 2 ohm olarak bulabiliyorum. Bunu bu şekilde kolay şekilde bulabilirsiniz. Reosta'ya bakalım. Reosta neymiş? Değişken direnç. Evet. Bir iletkenin direncini değiştirmek için kullanılan alete reosta denir. Evet. Artı yük, şöyle bir akım gelsin. Şuradan devam ediyor. Şurada direnci görüyorsunuz. Şurada bir sürgü oluyor. Sürgü şu tarafa geçince direncin büyüklüğü artıyor, uzunluğu artıyor. Sürgüyü şu tarafa çektiğimizde de şu tarafa da çekilebiliyor tabii. Ne oluyor? Şöyle şu tarafa çektiğimizde, özür dilerim. Şurada şöyle göstereyim. Direncin büyüklüğü azalıyor. Sürgüyü şu tarafa çektiğimizde ise direncin büyüklüğü artıyor. Burada reos, buna da reosta diyoruz. Bir iletkenin direncini değiştirmek için kullanılan alete reosta diyoruz. Şimdi birkaç örnek çözelim. Seri bağlamayla alakalı. Ne demiştik? Seri bağlı dirençlerde R eşi çok basit şekilde bulabiliyorduk. R1, R2, R3, 6 ohm, 4 ohm, 2 ohm. Ben bunların R eşini hesaplarsam 6'yı, 4'ü, 2'yi toplarım. 6, 4, 2 direkt toplamlarına R eş diyebilirim. O da eşittir 10 ohm. Başka bir örnek. Şimdi artı, eksi ayrı akım kolları üzerinde olduğundan dolayı paralel. Ben bunun R eşini hesaplamak için ne yaparım? 1 bölü R eş eşittir 1 bölü 4 artı 1 bölü 12. Dediğim gibi kısa yoldan da yapmak isterseniz 4 çarpı 12 bölü 4, 4 çarpı 12 bölü 4 artı 16, 2'den de bulabiliyorsunuz. Yani 1 bölü 4 artı 1 bölü 12, 3 ile Genişlettim. 3 artı 1 4. Aşağıda ne kalmıştı? 12 kalmıştı. 4 bölü 12 o da eşittir 1 bölü 3. Yani toparlarsak seri bağlamada toplama işlemi yapıyoruz. Paralel bağlamada da ters çevirip toplama işlemi yapıyoruz. Bu arada şöyle şurada 1 bölü R eş eşittir 1 bölü 3 olduğundan ben R eş değerini burada 3 ohm olarak alacağım. Yani birler gidecek.